Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Etsy mağazanızı büyütmek ve satışlarınızı arttırmak için Pinterest'i nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Pinterest sadece bir sosyal medya platformu değil, aynı zamanda görsel bir arama motorudur. Pinterest'i TikTok ve Instagram'la karşılaştırmak gerekirse Pinterest'in en önemli farkı görsel bir arama motoru olması. TikTok ve Instagram gibi platformlar daha çok eğlence odaklıyken Pinterest kullanıcılarına ilham vermek, fikir toplamak ve ürün keşfettirmek için tasarlanmış. Yani insanlar Instagram'a vakit geçirmek için girerken Pinterest'e genellikle bir ihtiyacı karşılamak amacıyla geliyorlar. Örneğin sevgilisine hediye almak isteyen bir kişi ne hediye alacağını Pinterest'ten bakıyor. Kaban alacak kişi modellere Pinterest'ten bakıyor veya bir takı alacak. Ne tür takılar var, nasıl bir takı alsam diye Pinterest'e giriyor. Pinterest'i TikTok ve Instagram'la karşılaştırdığımız zaman başka farklar da var. Örneğin içerik ömrü Pinterest'te çok daha fazla yüksek. Bir pin yıllarca trafik çekebilir ve potansiyel müşterilere ulaşabilir. Çünkü niye? Pinterest bir sosyal medya gibi değil, görsel arama motoru gibi. Sen oraya görselini yüklüyorsun, bazı kelimelerle paylaşıyorsun ve o artık Pinterest'te kalıyor. Uzun yıllar boyunca o anahtar kelimede arama yapan kişi, o kategoride arama yapan kişi senin pinini buluyor, pinine tıklıyor, oradan da mağazana gidebiliyor. TikTok ve Instagram'da ise genellikle içerikler çok kısa ömürlü oluyor. Bir gönderi birkaç saat içinde etkisini kaybedebiliyor ve sürekli olarak yeni içerikler üretmeniz gerekiyor. Ama Pinterest'te bu şekilde değil. Hedef kitle olarak bakarsak da Pinterest kullanıcıları genellikle belirli ilgi alanlarına sahip ve satın almaya yatkındır. Tamam, şimdi Instagram ve TikTok'la Pinterest'i karşılaştırdık. Şimdi de gelelim Etsy mağazanız için neden Pinterest kullanmalısınız sorusunu cevaplamaya. Pinterest zaten ürünlerinizi arayan kişilerle sizin ürününüzü birleştiren bir köprü işlevi görüyor. Gelen trafiği de doğrudan Etsy mağazanıza yönlendiriyor. Az önceki örneğimizden gitmemiz gerekirse bir kaban alacak kişi kaban diye Pinterest'te arama yapıyor. Burada sonuçlar çıkıyor, sizin pininiz çıkıyor ve bu pinden de sizin mağazanıza gidiyor. Bunu yapabilen başka bir platform yok. Bunu yapabilen başka bir yer de yok. O yüzden Pinterest'in bu hali hazırda olan milyonlarca trafiğini Etsy mağazanıza çekmemek aptallık oluyor. Düzenli olaraktan pin paylaştığınız zaman hemen kısa vadede etkisini görmeseniz de uzun vadede 3 ay, 5 ay, 6 ay, 2 ay, artık bu biraz da şans faktörü de var burada. Uzun vadede Pinterest sizin Etsy mağazanızı çok inanılmaz güzel bir şekilde besleyecek. 2025'te Etsy'de artık milyonlarca satıcı var. Kendi Etsy'nin içerisinde bile herhangi bir kategoride inanılmaz fazla satıcı olduğu için inanılmaz fazla da bir rekabet var. Bu rekabetten nasıl sıyrılırsınız? Dışarıdan kendi müşterinizi bularak. Dışarıdan kendi müşterinizi bulmanın da en ama en kolay ve en etkili yolu Pinterest'i kullanmaktır. Neyse, fazla dağıtmayalım. Etsy için neden Pinterest sorusunun cevabını farklı yollardan tekrardan arayalım.
Şimdi hedef kitlenize de Pinterest'te ulaşırsınız. Başka yerden ulaşamazsınız. Instagram'da paylaşsanız da tam anlamıyla ulaşamayacaksınız. Ama Pinterest'te Pinterest kullanıcıları belirli ilgi alanlarına odaklandıkları için kategorinizle ilgili içerikler üreterek doğrudan hedef kitlenize ulaşabilirsiniz. Ne sattığınızın önemi yok. İster tişört satın, isterseniz mobilya satın, ne satarsanız satın Pinterest'te kitlenizle buluşacaksınız. Etsy mağazanız için Pinterest kullanmak adeta bir doping etkisi yaratıyor. Pinterest sayesinde Etsy mağazanıza sürekli olarak yeni müşterileri yönlendirebilirsiniz. Bu da daha fazla ziyaretçi ve dolayısıyla da daha fazla satış demek. Üstelik Pinterest'te paylaştığınız içerikler uzun yıllar boyunca da etkili olduğunu zaten söyledik. Bir kez paylaşım yapıyorsunuz ve yıllar boyunca bunun ekmeğini yiyorsunuz. Bunların yanı sıra Pinterest tamamen ücretsiz bir platform. Şimdi Etsy'de siz daha fazla görüntülenme almak, daha fazla satış yapmak için reklam çıkıyorsunuz ama Türkiye'de Etsy reklamlarının maliyetleri çok fazla. Yani bir tıklamaya 30 sent kadar, 50 sent kadar ücret kesebiliyor Etsy. 50 sent dediğimiz şey de şu an günümüzde 15 TL. Sadece bir müşterinin senin ürününe tıklaması için 10 lira, 15 TL para ödüyorsun Etsy'ye. Bu kadar yüksek reklam maliyetlerine gerek yok. Etsy'ye tamam gene reklam vermek istiyorsanız verin. Ama yan taraftan kesinlikle Pinterest'ten kendi mağazanıza kendi ücretsiz trafiğinizi çekmeniz gerekiyor. Pinterest sandığınızdan çok daha fazla aktif kullanılıyor. Tam Türkiye'de çok fazla kullanıcısı yok. Genelde Türkiye'de genç kızlar kullanıyor. Genç kızlar hani kombin yaparken bugün ne giysem, nasıl bir kombin katsam diye oradan aratıyor. Ama yurt dışında Pinterest inanılmaz fazla kullanılıyor. Amerika'da, Avrupa'da Pinterest sandığınızdan çok daha fazla kullanıldığı için sizin kesinlikle Pinterest'te içerik üretmeniz, Pinterest'te paylaşım yapmanız şart. Peki Pinterest kullanmayan Etsy mağazaları neyi kaçırıyor dersek, Pinterest'i kullanmayanlar potansiyel müşterilerine ulaşmakta zorluk çekiyor. Markalarını tanıtmak için daha çok çaba ve sürekli reklam vermek zorunda kalıyorlar. Yani adam az önce de bahsettik, bir tıklama için 10 lira 15 lira para harcıyor. Buna gerek yok. Buraya harcayacağınız bütçeyi çok daha farklı yerlerde değerlendirebilirsiniz. Pinterest'in Etsy için ne kadar önemli olduğunu, mağazanız için nasıl bir etki yaratacağını bu videoda kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yeni videoların devamı için abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.